Şimdi güzel konu Abdülhakim. Bak şimdi insanın hakikati şu. Bütün hamlar için geçerli. Bütün esfelin ve emmare zümresi için geçerli. Şimdi zahirde, dünyada dikkat et. Hızlı bir yol olduğu zaman karşıdan karşıya geçerken bu nefis neye dikkat ediyor? Sağa bakıyor, sola bakıyor. Sıçan gibi, tazı gibi karşıya geçiyor. Niye? Gördüğü zahiri biliyor. Araba çarparsa hastanelik olacağını biliyor, ölebileceğini biliyor. Can tatlı. Aynı nefis işte. Bu ahmak sınıfında aynı nefis iman alametlerine geldiği zaman artistlik yapıyor. Şimdi bak gör, dikkat et. Zahirde bak zahire dünya ile olmuş nefis. O iki, ikisi nefis. Zahirde bak nasıl dikkat ediyor. Öteki türlü de inancında Allah'ın adamıyım diye dolanıyor. Aynı şey. Ve buna diyorlar ki değilsin, değilsin, hamsın bu. Buna rağmen ısrarla yok diyor ben şey. Bak şimdi cehenneme gidecek.
Evet.
Şimdi bir insan hakikatle, şimdi ampulün içindeyiz ya, Allah bize yardım ediyor diye biz anlıyoruz ya şu anda. Gerçekten cehenneme gideceğini, azap çekeceğini gerçekten inansa bir insan
Öyle olur diyor.
ne yapar? Levvame olur. O gün levvame olur. Gerçekten inansa. Neden? Cehennemden az, az mı bu? Ölüm az mı bu? Kabire gireceğim. Hesap var. Az mı bunlar? Mahşerde bekleyen az mı bunlar? Bak gördün mü? Aynı insan dünyadayken cin gibi. Tehlikeyi sezince hemen sağdan yürüyor. Aynı insan. Peki bu aynı insan başına gelecek azabı işitiyor. Tık yok.
Ha.
Nefsi gördün mü? İnsan bu. Nefis bu. Münafıklık bu. Aynı insan. Gördün mü şimdi inceliği?
Ya abi ya.
Şimdi emmare sarhoş. Bir böyle bir böyle. Esfelin zaten uçmuş. Esfelin zaten Allah Kur'an'da ve hadiste onlara hakikatin aldandı, aldanan nefis olduğunu zaten bildirmiş. Resulullah üzerinden, tasavvuftaki Rabbani alimler, sultanımız gibilerin ve onlara bağlılar üzerinden bildiriyor. Sapıksın denmesine rağmen adam, aynı adam ha ha ki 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 yapıyor. Hiçbir şey olmamış gibi ben Murat kulum diye gene yaşıyor. Alınmıyor. Başına geleceğini işitiyor ya. Gördün mü şimdi nefsi? Bak ukala nefsi gördün mü?
Ya abi ya.
Firavun nefsi gördün mü? Allah'a ortak koşan nefsi gördün mü? Bütün bu mahlukat da işin ilginç yanı bu iki zümrede cennet ehli olduğunu iddia ediyor. Delilin var mı dendiği zaman da susuyor. Ne zan, ne duygum var. İnancı tek bu. Kur'an'da bir yerin var mı? Yok. Hadis kaynağın var mı? Yok. Ee, İmam Maturidi'ye göre, İmam Eşari'ye göre var mı? Yok, yok. Ebu Hanife Hazretleri'ne göre var mı? Mezhebine göre var mı? Yani itikad olarak? Yok. Ehli sünnette bilakis de diyor ki emin sakın olma.
Ehli sünnette bilakis diyor ki emin olanlar yandı kardeşim. Ümitsiz olanlar da yandı. Şimdi dön şimdi o iki nefise. Emin mi?
Emin.
Emin.
Net emin abi.
Ne oldu biliyor musun? Mozaik yıkıldı. İnsanlarda, bütün insanlarda, Yahudi de Hristiyan hepsinde de şu zihniyet vardır. Putçuluk vardır kalpte. Yani Allah, ama öyle bir Allah ki Subhanallah değil. Tanrı. Yani e, bu resimliyorlar bilmem ne yapıyorlar ya. İşte aynen o, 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 o boyutta bakıyor insan. Teferruat hiç yok. İşte İslam dini de teferruatçı. İtikat diye bir ilim var. yetmiş iki fırkadan insanı bu düşünce, şu anlatımlar ayırıyor. Ben ehli sünnetim derken gerçekten ehli sünnet oluyorum. Ama bir esvelinle bir emmare ben ehli sünnetim dediği zaman yalancılardan oluyor. Gördün mü şimdi inceliği?
Evet.
Ya işte bu acayip işler. Dinin de lezzeti burada. Çünkü o zaman zaten aldandığımı anlayabiliyorum. Yanlış olduğumu anlayabiliyorum. Kim olduğumu da artık anlayabiliyorum. Anladın mı inceliği?
Eyvallah.
Kimim? Anlayabiliyorum. Bak muhtaçlık başladı. Hasta olduğumu anlıyorum. O zaman sultan doktorum olabilir. Ama dön şimdi o kalıba. Esfelin ve emmare. Sultan onun neyi? Hiçbir şeysi kardeşim. Sultan onun neyi biliyor musun? Onu kendini okeyletmek için kullandığı bir aparatiftir. O yüzden sultana bağlı gönül bağı olmuyor. Kimde? Esfelin ve emmarede de gönül bağı olmuyor. Direkt alamıyorlar. Allah Allah'tan da öyle. Ama dikkat et. Bize Allah Vahabi'yi, hariciyi gösterdi değil mi? Hepsi de aynı kafada değil mi? Ben direkt Allah'tan alıyorum.
Evet abi. Doğru.
İşte bu Esfelin ve Emmare Sofi de direkt Allah'tan aldığını iddia ediyor. Vahabi, inancı Allah nazarında Vahabi adamı. Harici, Sofi ha. Ama Vahabi ve harici zihniyeti var. Direkt Allah'la işi bitirmiş. Halbuki bak şimdi öğrendiği zaman insan görüyor ki çok hastayız kardeşim.
Evet abi.
Rabbil Aleminden gerçekten uzağız. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesini üç tane biliyorsak çoğunu bilmiyoruz. Çok uzağız. Hakikati gördün mü şimdi?
Ya.
Bak şimdi örneğin mürşidin senin şeyhin olur. Neden? Bu hakikate iman eden insanın şeyhidir o. Çünkü niye? Muhtaçlığın var ona. Yani ben onu kabul ettim. Şeyh diye şu anda oldu. Bu itikadın olursa onu şeyh kabul edebilirsin. Çünkü niye? Temiz olan o. Gerçekten mutmain, kamil ve üzeri olan o. Ben değilim. Bak gördün mü şimdi? Ben onu yüceltirken Allah yücelttiği için yüceltebildim. Bak yücelttim. Nefsani yüceltmedim. Çünkü ben günahkarım, hastayım. Bak gördün mü?
O benim doktorum, o benim öğretmenim oluyor. Onu överken de bu Vahabilerin dediği gibi övmüyorum. Bak dikkat et. Allah onu çok seviyor. Allah beni çok sevmiyor kardeşim. Ama bak Vahabi, harici, Sofi'nin esfelini ve emmaresine dikkat et. Allah beni çok seviyor diyor. Çünkü onlar da çokla azın şeyi yok, şuuru yok. Yani sevginin çok azı vardır. Ortası böyle böyle büyür büyür çok böyle vardır. Bak bu bilen yoktur onların zihninde. Ya seviyor ya sevmiyordadır. Bütün esfelin ve emmare itikadı yerdeki bütün herkesin böyledir. Ya seviyor ya sevmiyor. Seviyorsa çok seviyor. Sevmiyorsa sevmiyor. Bitti. Ama bak öyle miymiş?
Değilmiş.
Gördün?
Ha.
Allah beni seviyor elhamdülillah Rabbil Alemin ama az seviyor. Neden? Ulan işte anlatıyorum. Gafil olan ben. Günahkar olan ben, muhtaç olan ben. Sultanımı çok seviyor. Neden? Allah'ın dinine sımsıkı sarılmış. Hazreti Muhammed'in ayak izinden gidiyor kardeşim. Bütün hal ve hareketi sünnet-i seniye. Gördün mü? Benim hal hareketlerim sünnet-i seniye. Muhalefet kaynıyor. Örneğin harama nazar ediyor musun kardeşim? Peygamber Aleyhisselam harama nazarı yasakladı.
Evet.
Hiç etti mi o? Etmedi kardeş. Bak muhalefettesin. Bu bir tanesi. Bu bir tanesi. Yüz tane var. Çocuğuna karşı, eşine karşı, işine karşı, otobüse binerken, arabaya. Yani kardeş, durum vahim. Anladın benim güzel kardeş.
Evet.
İşte Allah'a hamdolsun. Bak Allah için iki kişi bir olunca, gördün mü? Allah ne ihsan ediyor? Bunu kitapta bulamayız. Bir de bu şekilde okuyamazsın, anlayamazsın. Ne kadar net gösteriyorlar ya.
Ha.
Yüce Allah Celle Celaluhu merhametini gördün mü? Rahmeti görüyor musun? Bu rahmettir. Haddini biliyorsun bak. Şu anda biz haddimizi biliyoruz.
Hı.
Gördün mü? Bunu olmadığı zaman hadsiz, hudutsuz dolanıyor. Zihnine göre yaşıyorsun. Kalbine göre. Sanarak yaşıyorsun. Zan yaparak yaşıyorsun. Delilsiz yaşıyorsun. Sabahtan beri delil anlatıyoruz.
Evet.
<clears throat> İlmi delilin yoksa inancın senin iddia ettiklerin geçerli değil. Çünkü neden? yetmiş iki fırkayı bize Allah öyle bir hikmetle yaratmış ki illa yetmiş iki fırkanın minneti illa onlar değil. Ehli sünnetim diye gezip de o yetmiş iki tane sapkınlar gibi dolanıyorsun. FETÖ'cüleri düşün. Ehli sünnet mi sence? Değil kardeşim. Ama sor, beni beğenmezler.
Beğenmiş.
Bak beğenmezler, ehli sünnetiz derler. Ama hepsi cennetlik olduğunu iddia ediyorlar.
Bunların Vahabilerden farkı ne olabilir? Bak dikkat et. Kendilerini kabul etmeyen hem cemaatleri hem Müslümanları tekfir ediyorlar.
Ee,
Bütün FETÖ'cüler ve bütün Süleymancılarda da var bu hastalık. Gizli. Bak dikkat et. Kendilerinden olmayanları tekfir ediyorlar. Çok ilginç değil mi? Ha Vahabi koy, ha FETÖ'de şey Süleymancı'yı koy.
evet.
Bak dikkat edin Celil. İkisi de aynı huylu. Huy aynı. Ama teki Vahabi olarak geziyor. Teki de ehli sünnetim diye geziyor. Peki ilmen delilen anlattım. Allah nazarında bunlar ehli sünnet olabilir mi?
Aynen.
Olamazlar. Çünkü ümmetçilikten kopmuşlar. Ama Nakşibendi Sofisi ümmetçi. Biz bunları ehli kıble diye kabul ediyoruz. Dikkat et. Eğer ki İslam'ın eskisi gibi halifeliğini o Türkler aldığı zaman bu çatının içine halife uyarlarsa ben onların mezheplerine bakmıyorum. Uyarlarsa. Öteki türlü ama benimsemem. Çünkü onları benimsediğim zaman onların inancını kabul etmiş olurum. Gördün mü? Romantizme gerek yok. Öyle garipler işte bir öyle bir şey yok. Garip değiller. Çünkü Allah'ı bilen şunu bilir biliyor musun? Allah sapkını sapkınların peşinden götürür. İlk önce sapkın bir lider yaratır, arkana sapkınları gönderir. Bunlar sapkınlar. Neden? Bunlar şeriatçı değiller. Bunlar karılarını da içirirler. Aç, başını da açarlar. Ne? Rahat yaşam için. Bunlar münafık. Bak bunlar böyle. Fa bak Süleymancılar. Faiz şey cuma yok. Bak bak. Bankaları kullanıyorsun. Yani Türkiye'yi Almanya yapmışlar. Kafir memleket yapmışlar. Başındaki adamdaki yetkiye bak. Lan kimsin sen? Ne okudun? Medrese görmemiş. Molla değil. Halife olmamış bak. Başındaki adam kravatlı sosyete. Zengin arkadaş. Adamın fetvasına bakar mısın? Bu itikada bakar mısın? Türkiye kafir bir ülke. Cuma'ya gitmeyelim. Sırf faizli. Faiz yiyorlar ya bankada. Onun için şeytan nasıl düşürmüş? Bak düşünebiliyor musun? Faizli bankayla iş yapıyorlar. Neymiş? Devlet kafir. Şöyle bir bak. Başındaki adam buna, buna izin veriyor. Bak sapkınlığı görüyor musun? Şimdi sen de faizden beslenmeyi seviyorsan harika bir kapı. Harika bir önder.
Evet.
Gördün mü? Karını da açabiliyorsun icabında. Başörtüsünü ve tuhaf bağlatabiliyorsun. Çarşaf kesinlikle yok. Bak dikkat et. İki grupta da çarşaf kesinlikle yok. Sakal da yok.
Evet hakikaten ya.
Nerede? Niye burada hadis-i şeriflerden uzaksınız kardeşim? Bak ehli sünnet değiller, sapıklar. Şimdi bak ne kadar net anlattım. Benim kalbim selim. Senin de selim. Şimdi bunu bir tane FETÖ'cü dinlese ne yapar biliyor musun? Aa sapığa bak. Bak hakikatin, çünkü bunu yapacak bir şeysi yok. Sapığı anlatamazsın. Sofi'nin de sapığını anlatamıyoruz. Gördün mü? Sapık sapıktır.
Değişmez kardeşim o. İşte bu sohbetler, bu nasihatler çok kıymetli. Bunlar safkan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan manevi olarak mürşitlere kalbine akar. Mürşitlerin de ervah dediğimiz durumdan dolayı işte levvame ve üzerine çıkan adamın kalbine akar. Hakla batını ayırmaya gördün mü? Nefisten ruhun ayrılan insanlarda yaşanır. Nefisten ruh ayrılandan başkası bir olan yaşayamaz. Esirdir. Ama Allah ne yaratıyor bak? Bir emmayı hemen ayırıyor. Anlık levame şey, mulmeye çıkar şey. Levame, levameye çıkartıyor. Bak Allah şu anda seni levameye ulaştırıyor kardeş. Tarikat ne güzel, mürşit ne güzel. Yeter ki ilme uy. Allah'a ilimle uyulur. Yoksa uydurursun. Ah ne yaparsın? Faizli banka yok, a, bilmem ne, cuma yok. E, o bankaya yatır faizi ye, helal yap. Kim kaynağın senin? Ne okudunuz siz? Siz Kur'an ve sünnete göre ne biliyorsunuz da fetva veriyorsunuz? İmam Maturidi yok fetvalarında. İmam Eşari yok. Ebu Hanife Hazretlerine bakmıyorlar. E anladın mı? İmam-ı Şafii'ye göre bak. Yok, delilleri yok. Neymiş efendim? Başındaki adam. Ulan başındaki adam sapkın işte. Ama dedim ya, bitmeyecekler. Bitmeyecek. Kamili mükemmel mürşit Veliullah'tır. Bunlar da e, ne yapıyorlar? Başımızdakiler işte bilmem ne. Öyle bir dünya yok. Kamili mükemmel olman için bir mürşid kamilin tasavvufiyetinde elemen lazım. Alim olabilirsin. Ama o, o alimin de ilmine güvenilmez mürşid-i kamili yoksa. Bunların başlarındakilerin hiçbirine mürşid-i kamili yok. Bildiğin ticaret yapıyor. Sapkınlık çok acayip bir şey. İşte hakla batılı ayırdığın zaman da iman nuru kalbe iner. Bu kadar basit kardeşim. Hadi biraz dinlenelim.